Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bu dersimizde artık yeni bir seriye başlıyoruz. Bu da bu hafta neler öğrendim serisi. Bu seri her hafta tekrarlı olarak videolarımız gelecek 5 ve 6. sınıflar için. Her hafta neler öğrendiysek bunların tekrarını yapacağız. Bunlar üzerine çalışacağız, bunlar üzerinde duracağız. Çok yoğun bir soru çözümü videosu olmayacak. Özetler şeklinde sizi sıkmadan konunun tekrarını yapmış olacağız. Okula destek olarak bu videoları hazırlayacağım. 6. sınıflarda 1. hafta çarpanlar ve katlar konusunu gördük. Bunlar üzerinde duralım. Öncelikli olarak çarpan nedir? Çarpan. Çarpan çarpma işleminden geliyor aslında. Nasıl yani? Bizim çarpma işleminde mesela 8'de 7'yi çarparsak sonucumuz nedir? 8 kere 7 56. Bu bizim nedir? Birinci çarpandır. Bu nedir? İkinci çarpandır. Bu da nedir? Çarpımdır. Bizim bu konu aslında buradan geliyor. Şimdi biz 56'nın ne ifadesini kullanmış oluyoruz aslında? Çarpanları 8'de 7 olduğunu söylemiş oluyoruz. Peki sadece 8'de 7 midir 56'nın çarpanları? Onu inceleyelim. 56'yı yazalım. 56, 1 ile 56'yı çarparsak nedir? 56'dır yine. 2 ile çarparsak 28 diyebiliriz. 3 var mıdır? 3 yoktur. 4 var mıdır? 4 ile 14'ü çarparsak nedir? Yine 56'dır. 5 var mıdır? 5 yoktur. 6 var mıdır? Yoktur. 7 var mıdır? Az önce yazmıştık. 8'de 7 var bir de. Yani bizim burada gördüğümüz sayılar, şurada gördüğümüz sayıların hepsi 56'nın birer çarpanı olduğunu söylüyoruz. Peki gelelim bir de bölen kavramına. Bölen ne demektir? Bölen ne arkadaşlar? Biz 56'yı tam bölebildiğimiz sayılara bölen diyoruz. Peki 56'yı tam bölebildiğimiz sayılar neler var? 56'yı 1'e bölersek sonuç nedir? 56. 56'yı 2'ye bölersek sonuç nedir? 28. 56'yı 4'e bölersek sonuç nedir? 14. 56'yı 7'ye bölersek sonucumuz nedir? 8. 56'yı 8'e bölersek sonucumuz nedir? 7. 56'yı 14'e bölersek sonucumuz nedir? 4. 56'yı yine 28'e bölersek sonucumuz 2 ve 56'yı 56'ya bölersek sonucumuz nedir? 1'dir. O zaman biz burada bölen olarak adlandırdığımız şeyler 1, 2, 4, 7, 8, 14, 28 ve 56 değil midir? Evet. Buradaki ifadelere dikkatimizi çekersek şunlarla aynı şey değil mi bunlar? Bunlarla aynı sayılardır. O zaman burada ne diyeceğiz? Aslında bölenle çarpan birbirinin aynısıdır. Yani çarpanla bölen dediğimiz şey farklı şeyler değil aslında. Aynı şeylerden bahsetmiş oluyoruz. Şimdi buraya birkaç tane örnek yazalım ve bunları stratejik olarak yorumlayalım. Hangisi daha doğru, hangi stratejiyi kullanabiliriz diye stratejiler kullanalım. Örnek verelim 28. 28'i yazdık. 28'in çarpanları 1 var mı? Var. 28 var mı? 1 ile 28'i çarparsak nedir? 28. O zaman ikisi de vardır. 2 ile 14'ü çarparsak nedir? 28'dir. 3 var mıdır? Yoktur. 4 var mıdır? 4 ile nedir? 7. 7 kere 4 28. Güzel. Aferin size. 5 var mıdır? Yoktur. 6 var mıdır? Yoktur. 7 zaten biz burada 7'yi bulduk. Ne yapıyoruz? Burada bitiriyoruz. Şimdi bu yöntem. Peki bu yönteme hangi isim vermişler? Şöyle bunları eşleştirelim. Renkli renkli bir eşleştirme yapalım. Bakalım direkt yöntemi bulabilecek miyiz? Şöyle eşleştirdiğimiz zaman biraz daha farklı renkler kullanalım. Şöyle yeşil kullanalım arada. Ve bir de mavi mi kullansak? Böyle renkli renkli eşleştirme yaptığımız için ne diyoruz buna? Gökkuşağı modeli diyoruz. Gökkuşağı modelinde dikkat etmemiz iki tane gereken durum var. Bu iki tane duruma dikkat edip bunlar üzerinde çalışırsak aslında olay daha kolay olacak. Nedir birinci şey? Küçükten büyüğe sıralı. Küçükten büyüğe sıralı olacak. Küçükten büyüğe doğru sıralamamız gerekiyor. Ve eşleştirme yapmak. Eşleştirme dediğimiz şey ne? Bir baştan bir sondan. Eşleştirdiğimiz zaman bize sayının kendisini veriyor. Bu uygulamayı yaptığımız zaman tüm sayıları kolaylıkla çarpanlarına ayırabiliyoruz ve eksiksiz bir şekilde oluyor. Çünkü niye? Ortada buluştuklarında olay bitiyor. Hepsine bakmamıza gerek yok. Yoksa biz 28'in çarpanlarının hepsine bakmaya kalkışırsak birden 28'e kadar olan tüm sayıların bölünüp bölünmediğine bakmam lazım ben hepsini bulabilmek için. Bu da çok zor ve zahmetlidir. O yüzden hepsine bakmak yerine bu şekilde bir baştan bir sondan eşleştirme yapıyoruz. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda da tam ortada buluşuyorlar. Hemen örneğimizi devam ettirelim. 56 diyelim. 56'yı ele alalım. 56 1 56.
2 nedir? 28. Az önce yapmıştık 56'yı. Örneği hemen değiştiriyorum. 38. 1 38. 2 19. 3 var mı? Yok. 4 var mı? Yok. 5 var mı? Yok. 6 var mı? Yok. Şimdi ben burada 19'a kadar bakacağım mı? Hayır. Buradaki stratejimiz ne? Ortada kalan şu sayılara bakalım. Bakalım. 9'da 2 toplarsak ne yapar? 21. 21'i 2'ye bölersek ne olur? 10,5. O zaman ben 10'a kadar bakarsam olayımız biter aslında. O yüzden 19'a kadar gelmemize gerek yok. Tam ortasına kadar baktığımız zaman hepsine bakmış sayılırız. 3 yok dedik, 4 yok dedik, 5 yok dedik, 6 yok dedik, 7 yok dedik, 8 yok dedik, 9 yok dedik, 10 yok. O zaman bitti. Devamına bakmamıza gerek yok. Yoksa 19'a kadar bakmamız lazım. Ama zahmetli olduğu için gerek yok. Son olarak bir de 42 örneğini vermek istiyorum. 1, 42, 2, 21, 3, 3'e bölersek ne olur? 14, 4 yok, 5 yok, 6 ve 7. Bakın zaten ortada buluştular bile. O zaman burada bitti. Yani çarpanların hepsini bu şekilde ayırmış oluyoruz. Evet, bu hafta son olarak tabi bu örnekleri sizler de çoğaltın. Evde daha fazla sorular, örnekler yapın. Örneklerin hepsini sizler evlerde çözün. Ben videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Son olarak da kat konusuna geleceğiz. Kat ne demektir? Bir sayının katı demek o sayıyı herhangi bir sayıyla çarpmak demektir. Mesela 5'in 5 katı. Ne demektir bu ifade? 5 çarpı 5 demektir. Tabi burada ikisini de 5 olarak kullandığım zaman kafanız karışmış olabilir. Hemen değiştirelim. 7'nin 3 katı. O zaman ne yaptım ben? 7'nin 3 katını aldım. Bu da nedir? 7 kere 3 21. Burası ne yaptı? 5 kere 5 25. O zaman 5'in katı 25'tir. 7'nin katı 21'dir. O zaman kat kavramımız da burada ortaya çıkıyor. Herhangi bir sayının katları şeklinde, yani onları bir sayılarla çarparak oluşturduğumuz sayılara da biz o sayının katı diyoruz. 5 katı demiyoruz. Ne diyoruz? 25, 5'in katı kelimesini kullanıyoruz. Aslında çarpan ve bölenle aynı şekilde ifade ediliyor. Sadece burada başlığımız daha farklı oluyor. Burada mesela örnekleri çoğaltalım. 5 dedik, 7 dedik. 6'nın katlarına bakalım. 6'nın katlarının en küçüğü nedir?
6'dır. Sonra ne gelir? 12 gelir. Sonra 18. Sonra 24. Sonra 30 şeklinde devam eder. Başka burada 8'in katlarına bakalım. 8'in en küçük katı 8'dir. Sonrasında ne vardır burada? 8, 16, 24, 32, 40 diye bu da katları devam eder. Evet, burada son olarak birkaç tane daha maddeye değinmek istiyorum. Size aslında sorular sorayım. Sizler cevaplandırın. Yorumlarda cevapları da buluşalım. Her soruyu sorduktan sonra videoyu duraklatın. Yorumlara hemen cevapları yazın. Bakalım kimler biliyor, kimler bilmiyor. Onları öğrenmiş olalım. Eğer bilmeyenlerin sayısı, yanlış yapanların sayısı fazla olursa daha detaylı videolarda çekebiliriz biz de bu sayede. Şimdi hemen inceleyelim. Ne diyeceğiz? Çarpanların en küçüğü kaçtır? Çarpanların en büyüğü kaçtır? Evet, katların en küçüğü kaçtır? Katların en büyüğü kaçtır? Evet, 4 tane sorumuz var. 4 tane sorunun cevabını aşağıda yorumlara bırakırsanız ben de onların kontrolünü gerçekleştireceğim. Şimdi hemen videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Cevaplarını veriyorum. Çarpanların en küçüğü 1'dir. Her zaman tüm sayıların en küçük çarpanı 1'dir. Her zaman bu değişmez. Çarpanların en büyüğü kendisidir. Kendisi, sayının kendisi olur. Katların en küçüğü kendisidir. Katların birinci katı çünkü kendisini verir. Katların en büyüğü sonsuzdur arkadaşlar. Katların en büyüğü her zaman sonsuzdur. Mesela karşımıza şey soruları da çıkıyor. Çarpanlar sonsuz tanedir. Doğru mu yanlış mı sizce bu ifade? Çarpanlar sonsuz tanedir. Bunu da yine yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu soru da benden size hediye olarak kalmış olsun. Evet, bu hafta şimdi neler öğrendik? Çarpanları öğrendik. Bölenlerle çarpanların aynı şey olduğunu öğrendik. Çarpanlar ve bölenlerle alakalı bulabilmek için kolay stratejiler öğrendik. Ve en son katlar kavramını öğrendik. Bu hafta neler işledik serisi bu şekilde devam edecek. Bir sonraki seriye de sizleri bekliyorum. Her hafta düzenli olarak tekrar etmekte matematik ciddi manada önemlidir.